Yapılacaklar listeniz bir türlü erimiyor mu? Hatta böyle bakmaya korktuğunuz bir canavara mı dönüştü?
Ya da daha kötüsü var. Aynı anda on farklı işle uğraşıp enerjin tükenmiş, günü bitiriyorsun ama geriye bakınca ben bugün ne yaptım sorusunun cevabı yok.
İşte tam olarak bu. Eğer bu size biraz bile tanıdık geliyorsa doğru yerdesiniz. Bu derinlemesine incelememizde kişisel verimlilik konusuna odaklanıyoruz. Paylaştığın kaynaklar hepimizin yaşadığı bu e, can sıkıcı durumların ardındaki psikolojik nedenleri ve şaşırtıcı derecede etkili çözümleri masaya yatırıyor.
Kesinlikle öyle ve bu sadece daha çok çalış demekten çok daha derin bir analiz, değil mi? Bugün yol haritamızda önce neden yapmamız gerekeni bir türlü yapamadığımızı açıklayan ve kökleri ta antik Yunan'a dayanan akrazi kavramını deşifre edeceğiz.
Akrazi, ilginç bir kelime.
Evet. Ardından bu içsel savaşın panzehiri olan o nadir yakaladığımız tam odaklanma hali, monoidealizme yani akışa nasıl girebileceğimizi konuşacağız.
Sonra da sanırım şu meşhur efsaneyi yıkacağız. Multitasking.
Aynen. Çoklu görev sevdasını ve beynimize ödettiği ağır bedeli, bilişsel değiştirme cezasını ortaya sereceğiz. Son olarak da günü kaostan kurtarıp kontrolü ele almamızı sağlayacak iki güçlü araçtan bahsedeceğiz.
Harika. Bunlar neydi?
En önemli işleri belirlemek ve zamanı bir düşman değil, bir müttefik haline getiren Parkinson yasasını lehimize kullanmak.
Harika bir yol haritası. O zaman hadi başlayalım. Bana direkt Jerry Seinfeld'in o meşhur şakasını hatırlattı, bilir misiniz? Hani gece adamı ve sabah adamı arasındaki savaşı anlattığı.
Evet evet, harikadır o. Gece adamı geç saatlere kadar oturup keyif yapmak istiyor. Mantıklı bir ses ona diyor ki ama yarın sabah nasıl kalkacaksın? Gece adamının cevabı şahane. Bu sabah adamının sorunu benim değil. <laughs> Ha, evet. İşte bu basit şaka sanırım hepimizin içinde yaşadığı o bitmek bilmeyen çatışmanın mükemmel bir özeti. Bu şakanın bu kadar komik ve evrensel olmasının sebebi de tam bu.
Hepimizin içinde bir gece adamı var. Hem de nasıl? Ve sürekli gelecekteki sabah adamının hayatını sabote ediyor. İşte paylaştığın kaynaklar bu duruma çok eski ve güçlü bir isim veriyor. Akrazi.
Akrazi?
Evet, kökeni Sokrates ve Aristoteles'e kadar uzanıyor ve kelimenin tam anlamıyla kendine söz geçirememek veya iradeye karşı hareket etmek demek.
Bir dakika, yani bu bildiğimiz erteleme hastalığı, procrastination mı? İşte paylaştığın makalelerden birinceki en şaşırtıcı ve bence en önemli ayrım da bu. Hayır, akrazi tam olarak erteleme değil. Ondan daha e, şey, temel ve sinsi bir durum.
Nasıl yani?
Erteleme, yani procrastination, yapmaya zaten karar verdiğin bir işi sürekli ötelemektir. Listenizde raporu yaz maddesi var. Masanızda oturuyorsunuz ama onun yerine sosyal medyada geziniyorsanız bu ertelemedir.
Anladım. Karar alınmış ama eylem yok.
Aynen. Akrazi ise daha derinde.
O kararı verme aşamasındaki felç hali. Bir şeyi yapmanın doğru veya gerekli olduğunu iliklerine kadar hissediyorsun ama eyleme geçme kararını bir türlü alamıyorsun.
Hmm, bu çok daha derin bir sorun gibi.
Öyle. Kaynaklardaki örnekler çok çarpıcı. Sigarayı bırakmalıyım, ailem için bir vasiyet hazırlatmalıyım ya da daha fazla bağış yapmalıyım. Bu gereklilik hissi zihninde dönüp duruyor ama asla tamam şimdi yapıyorum noktasına gelmiyor. Yani sorun iradesizlikten çok bir nevi karar felci. Bu tanım her şeyi değiştiriyor. Demek ki sorun tembel olmamız değil, bir şekilde başlangıç çizgisinde donup kalmamız. Peki neden donup kalıyoruz? Bu direncin altında ne yatıyor?
Araştırmalar birkaç temel nedene işaret ediyor. Birincisi, hedefin belirsizliği. Sağlıklı beslenmeliyim demek çok soyut. Beynimiz somut adımları sever.
Bu akşam yemeğinde salata yiyeceğim gibi.
Tam olarak.
İkincisi ve en güçlüsü, psikologların hiperbolik indirgeme dediği bir eğilim. Yani şu anki küçük ve kesin bir keyfi, gelecekteki büyük ama belirsiz bir ödüle tercih etme hali. O an yiyeceğim bir dilim pastanın verdiği anlık haz.
Altı ay sonra kavuşacağın sağlıklı bebenin vaadinden çok daha baskın geliyor. Gece adamının anlık keyfi, sabah adamının gelecekteki huzurunu ezip geçiyor.
Aynen öyle. Bir de senin dediğin gibi o işi gözümüzde çok büyütme durumu var. Mükemmel bir roman yazma fikri o kadar ezici ki ilk kelimeyi yazamıyorsun bile.
Evet, kesinlikle. Başarısız olma korkusu.
İşte bu da üçüncü neden. Nihai sonucu o kadar idealize ediyoruz ki başarı şansı imkansız gibi görünüyor. Bu da beynin kayıptan kaçınma mekanizmasını tetikliyor. Yani başarısız olma korkusu başarma arzundan çok daha ağır basıyor ve bizi eylemsizliğe itiyor.
Peki bu içsel savaş hali olan akrezinin karşısında ne var? Zihinsel barış antlaşması nasıl imzalanır? Kaynaklar buna da çok net bir cevap veriyor. Monoidealizm. Kulağa biraz karmaşık geldi. Aslında anlamı çok basit. Zihninde aynı anda sadece tek bir düşüncenin, tek bir idealin olması hali, tüm enerjinin ve dikkatin hiçbir iç çatışma olmadan tek bir şeye odaklandığı o büyülü an. Bu aslında psikolog Mihaly Csikszentmihalyi'nin meşhur akış yani flow dediği durumun felsefi karşılığı.
Aa evet, hani o zamanın nasıl geçtiğini anlamadığımız, tamamen yaptığımız işin içinde kaybolduğumuz anlar.
Tam olarak o. Kaynaklarda P J E B'nin çok sevdiğim bir tanımı var. Diyor ki, monoidealizm zihninizde hiçbir anlaşmazlık olmadan tam olarak sadece tek bir şeyin olması durumudur. Düşünceyle eylem birleşiyor. Bu raporu yazmalı mıyım yoksa bir kahve mi içsem ikilemi bitiyor.
Ortadan kalkıyor. Sadece rapor ve sen varsın. Aslında Nike'ın o ünlü sloganı yap gitsin de tam olarak bunu özetliyor.
Ben o sloganı hep bir emir gibi duyardım ama bu anlattıklarından sonra daha çok bir zihin haline işaret ediyor gibi geldi. Hani düşünmeyi bırak ve yap gibi. Mükemmel bir tespit. Slogan aslında şunu söylüyor. Analiz etme, sorgulama, tereddüt etme, sadece kendini eylemin içinde izle. Peki bu ideal duruma, bu akış haline nasıl geçebiliriz? Kaynaklar üç adımlık pratik bir yol haritası sunuyor. Birincisi ve en bariz olanı ama en zor uygulananı, dikkat dağıtıcıları acımasızca ortadan kaldırın. Acımasızca. Bu kelimeyi sevdim çünkü onlar bize karşı hiç de nazik değiller. Bir e-posta bildirimi, bir WhatsApp mesajı.
Aynen öyle. Beynin bir işe tam olarak odaklanmanın e, görevin zorluğuna göre on ila otuz dakika arasında sürdüğü belirtiliyor. Ve her bir kesinti, o bip sesi, o titreşim sizi tekrar sıfır noktasına döndürüyor.
Sürekli yokuş yukarı ittirmeye çalıştığım bir kayanın her seferinde aşağı yuvarlanması gibi.
Harika benzetme. Yazarlardan biri kendi deneyiminden çok somut bir örnek veriyor. Kitabı yazarken en büyük düşmanın internet olduğunu fark etmiş. Ama sürekli internete girmemek için iradesiyle savaşmak yerine çok daha akıllıca bir şey yapmış.
Savaştan kaçınmış yani.
Savaşı başlamadan bitirmiş. Buna yapıyı yönetme deniyor. İrade gücü kullanıldıkça tükenen bir kas gibi. Her seferinde hayır demek bu kası yorar. Yazar bunun yerine bilgisayarına Freedom adında internet bağlantısını belirlediği bir süreliğine tamamen kesen bir uygulama yüklemiş.
Yani baştan çıkarıcı unsuru ortadan kaldırmış, savaşacak düşman kalmamış.
İşte bu, irade gücünü direnmek için boşa harcamak yerine en başta sorunu kökünden çözecek bir sistem kurmak için kullanmanın harika bir örneği.
Tamam, diyelim dikkat dağıtıcıları kaldırdık, telefon sessizde, internet kapalı. Ama bazen sorun dışarıda değil, içeride oluyor. O sessizlikte kendi iç sesimle baş başa kalıyorum ve bir türlü başlayamıyorum. Elbette bu da bizi ikinci adıma getiriyor. İç çatışmaları çözmek. Eğer bir işe başlamakta fiziksel bir engeliniz olmamasına rağmen direniyorsanız, muhtemelen altta yatan bir çatışma vardır. Yazar yine kendi deneyiminden bahsediyor. Kitabın bir bölümünde tıkandığında nedeninin o bölümün yapısından memnun olmaması olduğunu fark etmiş. Yapıyı gözden geçirdiğinde direnci de ortadan kalkmış. Yani bazen o direnç bilinçaltımızın bize bu yol doğru değil, bir dur ve düşün deme şekli.
Kesinlikle. Ve sanırım son adım, tüm hazırlıklar tamamsa o ilk adımı atmak. En zor kısım.
Bir hamleyle başlamak. Burada da Pomodoro tekniği devreye giriyor. Teknik inanılmaz basit. Zamanlayıcıyı yirmi beş dakikaya kuruyorsun. Bu süre boyunca sadece ve sadece tek bir işe odaklanacağına söz veriyorsun. Sadece yirmi beş dakika.
Evet, başka hiçbir şey yok. Süre bitince beş dakika mola.
Ben bu tekniği denedim ama bazen tam akışa girmişken o alarmın çalması beni deli ediyor.
Evet, bana da oluyor.
Bu çok yaygın bir tecrübe ve aslında tekniğin esnekliğini gösteriyor. Eğer yirmi beş dakika sonunda tam akışa girdiysen durma, devam et. Pomodoro'nun asıl gücü o başlangıçtaki devasa direnci kırmaktır. Beynine sonsuza kadar bu sıkıcı raporu yazacaksın demek yerine sadece yirmi beş dakika. Hepsi bu.
Bu başlanması imkansız görünen bir dağı tırmanılabilir küçük bir tepeye dönüştürüyor.
Aynen. Genellikle o ilk yirmi beş dakika bittiğinde devam etmenin ne kadar kolay olduğuna şaşırırsın.
Peki tek bir işe odaklanmaktan bahsettik ama modern çalışma hayatının kutsal kasesi çoklu görev yani multitasking değil mi? Daha verimli olmak için aynı anda birden fazla şey yapmamız beklenmiyor mu? Bu belki de verimlilik hakkındaki en büyük ve en zararlı efsane. Paylaştığın kaynaklar bu konuda o kadar net ki verimli çoklu görev diye bir şey yoktur. Nörolojik olarak beynimiz aynı anda birden fazla bilinçli dikkat gerektiren göreve odaklanamaz. Yani aslında yaptığımız şey multitasking değil.
Değil, yaptığımızı sandığımız şey dikkatimizi çok hızlı bir şekilde bir görevden diğerine kaydırmak. Paralel işlem yapmıyoruz. Sürekli televizyon kanalı değiştirir gibi zihnimizin kanalını değiştiriyoruz. Kesinlikle durumun ciddiyetini çok net ortaya koyuyor. Ve bu sürekli kanal değiştirmenin görünmez ama çok ağır bir bedeli var. Buna bilişsel değiştirme cezası diyoruz.
Beynimiz her görev için ilgili bağlamı yani kuralları, hedefleri, bilgileri kısa süreli belleğe bir program gibi yüklemek zorunda. E-postadan sunuma geçtiğinde beynin e-posta programını kapatıp sunum programını yüklüyor. Sunumdan gelen mesaja baktığında sunumu kapatıp mesaj programını yüklüyor.
Anladım. Bu sürekli yükleme, yeniden yükleme işlemi muazzam bir zihinsel enerji ve zaman kaybına neden oluyor. Kaynakta çok güzel bir cümle var. Günün sonunda yorgun ama hiçbir şey bitirmemiş hissetmenizin nedeni bu. Enerjiniz işi yapmaya değil, işler arasında geçiş yapmaya gitmiş.
Bu anlattığın üretici ve yönetici programı ayrımı kulağa çok mantıklı geliyor ama gerçek hayatta çoğu insanın işi bu kadar net ayrılamıyor. Yani bir yandan rapor yazarken bir yandan da acil e-postalara cevap vermesi beklenen biri bu işi nasıl yapabilir?
Çok yerinde bir soru. Paul Graham'ın üreticinin programı ve yöneticinin programı modeli elbette ideal bir dünya için çizilmiş. Ancak bu ya hep ya hiç demek değil. Ana fikir bu bilişsel cezayı mümkün olduğunca azaltmak.
Yani küçük adımlarla.
Evet. Belki gününü sabah öğleden sonra diye ikiye ayıramazsın ama belki de bir saat boyunca tüm bildirimleri kapatıp sadece tek bir rapora odaklanabilirsin. Veya tüm e-postalarını gün içinde dağıtmak yerine saat on bir ve on altıda olmak üzere günde iki kez otuzar dakikalık bloklarda cevaplayabilirsin. Buna harmanlama deniyor, değil mi? Benzer işleri bir araya toplamak.
Aynen, beynin sürekli vites değiştirmesini önlemek. Mükemmel olmasa bile hiç yapmamaktan kat kat daha verimli.
Anladım. Peki, madem her şeyi aynı anda yapamıyoruz, o zaman neyi yapacağımızı seçmemiz gerekiyor. Benim yapılacaklar listemde en az elli madde var. Nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. Bu da ayrı bir akı krizi sebebi. İşte bu da bizi son bölüme getiriyor. Tüm işler eşit yaratılmamıştır. Patrona sunumun son halini gönder ile ofis bitkisini sula aynı kefede olamaz. İşte burada en önemli işler kavramı devreye giriyor. Fikir şaşırtıcı derecede basit ama bir o kadar da güçlü. Nasıl işliyor tam olarak?
Her günün başında kendine şu soruyu soruyorsun. Bugün sadece iki veya üç şey yapabilecek olsam, beni hedeflerime en çok yaklaştıracak, en büyük farkı yaratacak olanlar hangileri olurdu? Bu iki üç görevi belirleyip o upuzun listenden ayrı bir yere, mesela küçük bir not kağıdına yazıyorsun. Ve o gün senin için evrenin merkezi o kağıt parçası oluyor. Ve günün ilk işi olarak bunlara odaklanıyorsun. En taze ve en enerjik halinle. Bu yöntemin en büyük faydalarından birinin insana hayır deme gücü vermesi olduğunu düşünüyorum.
Evet, çünkü neye evet dediğini çok net biliyorsun.
Tam olarak bu. Eğer o an en önemli işlerinden birine odaklanmışsan, gelen bir e-postayı veya önemsiz bir talebi ertelemek çok daha kolaylaşır. Ama bu stratejiyi bir prensiple daha birleştirdiğimizde adeta süper güç kazanıyor.
O da Parkinson yasası sanırım. Bir iş tamamlanması için ayrılan sürenin tamamını kapsayacak şekilde genişler.
Aynen öyle. Bir rapora bir hafta verirsen o rapor bir haftada biter. Bir gün verirsen bir günde biter. Şimdi bu yasayı belirlediğin iki üç önemli iş ile birleştir. Kendine bu üç önemli işi öğle yemeğine kadar bitireceğim gibi yapay ama ciddi bir son teslim tarihi koy. Ama bu Parkinson yasası tuzağına ben de çok düşüyorum. Kendime bunu saat on ikiye kadar bitireceğim diyorum ama saat on bir elli beş olunca panikle baştan savma bir iş çıkarıyorum. Bu yapay son tarihler kaliteyi düşürme riski taşımıyor mu? Çok kritik bir nokta. Buradaki amaç acele edip kalitesiz iş çıkarmak değil. Amaç zamanı bir kısıt olarak kullanarak odağı keskinleştirmek. O işin gereksiz yere yayılmasına, mükemmelliyetçilik tuzağına düşmeyi engellemek.
O kısıtlı zaman seni en önemli unsurlara odaklanmaya zorlar.
Daha az düşün, daha çok yap gibi.
Kesinlikle işi bir haftaya yaydığında o bir haftanın büyük kısmını endişelenerek geçirirsin. Ama üç saate sıkıştırdığında sadece yapmaya vaktin olur. Ve günün daha ilk yarısında en önemli işlerini bitirmiş olmanın getirdiği o psikolojik rahatlama, günün geri kalanının kalitesini tamamen değiştirir.
Gerçekten harika bir çerçeve. Bugün ertelememizin altındaki asıl neden olan akrazi denen karar felcini anladık. Panzehirinin tam odaklanma hali olan monoidealizm olduğunu gördük. Çoklu görev efsanesini bilişsel değiştirme cezası ile yerle bir ettik ve güne hükmetmek için en önemli işleri seçip onları Parkinson yasasının gücüyle birleştirmeyi öğrendik. Evet, bugün işleri nasıl daha verimli yapacağımıza odaklandık. Genellikle de yapılacaklar listemize baktığımızda tek seçeneğimizin o işi bitirmek olduğunu düşünürüz. Ama kaynaklar bir görevle başa çıkmanın aslında dört yolu olduğunu hatırlatıyor. Bitirmek, silmek, yetki vermek ve bilinçli olarak ertelemek. Silmek, yetki vermek ve ertelemek. Genelde bunları birer başarısızlık olarak görüyoruz. İşte bu da beni son bir düşünceye getiriyor. Bugün dinlediklerinizle listenizdeki işleri daha hızlı ve odaklı yapmanın yollarını gördünüz. Ama size son bir provokatif soru bırakmak istiyorum. Peki ya yapılacaklar listenizdeki bir görevi halletmenin en verimli yolunun onu hiç yapmamak olduğu ortaya çıkarsa?
Vay! Belki de gerçek verimlilik daha çok işi daha hızlı yapmak değil, doğru işleri yapıp geri kalanını acımasızca elemektir. Bir sonraki adımınız belki de listenizdeki her maddeye bu dört gözle bakmaktır. Bu iş gerçekten bitirilmeli mi, yoksa silinmeli, başkasına devredilmeli veya sadece ertelenmeli mi?
Bu çok güçlü bir düşünce. Belki de bugün yapabileceğim en verimli şey, yarın neyi yapmayacağıma karar vermektir.